Arkadaşlar bu soruda sadece size karstik araziyi sormuyor. Karstik arazi içinde de bir ayrıntı sormuşuz. Jipsli demişiz. Şimdi karstik arazi dediğimiz arazide ne vardı arkadaşlar? Bir kalker vardı. Kalker kireç taşıydı. Kalker. Kalker en çok Akdeniz'deydi yoğun olarak, değil mi? Jips var. Jips alçı taşıydı. Jips de Sivas çevresinde yaygındı. Kaya tuzu vardı. O da karstikti, kaya tuzu. Kolay çözülebiliyordu. Kaya tuzu da Çankırı çevresinde yaygındı. Dolayısıyla burada demişiz ki hangisi jipsli araziler üzerinde oluşmuş obruklar vardı? Şimdi bana desek obruk en çok nerede? Derim ki Tuz Gölü çevresinde. Ama jipsli arazi üzerinde Sivas, Zara ilçesi çevresindeki jipsli arazi. Değil mi? Burada da obruklar var arkadaşlar. Çok derin obruklar var. Ama en çok Konya'da obruk var tabii. Ama jipsli arazi üzerindeki obruk deyince hemen aklıma Sivas çevresi gelecek. Yani yanıtım ne olacak? D olacak.